Herkese merhabalar dostlarım. Bugünler sizlerle Clash of Clans'ın birinci bölümümüzde karşınızdayım. Bugünler sizlerle altıncı seviye kimi oynayacağız. Evet, başladık. Ee, ne yapsak acaba? Bunu beşinci yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Ve adamlar alırız. Adamlar alalım. Şimdi alalım bunu. Bir dakika. Bana bir arkadaşım dedi ki inşaat neydi ya ya? Şimdi bakarız. İnşaat kulübesini yükselt demişti. Ben yükselteceğim bu videoda. Bir adam kalmış ya. Adamları yükseltmek gerek. Adamları yükseltelim. Kızış niye olmuyor? Kızışla. He, on yedi saniye beklemeliyiz. Tamam. Ona göre espri almak olmuyor. dokuz, evet. Evet dostlarım, ve yükseltmeci oluyor. Evet. dokuz elmas verelim mi? Evet, verelim. Evet. Hmm, ne yapsak? Bunu böyle koyalım. Belediye binasını bu videoda üçüncü seviye yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet. Bu da oluyor. Evet. Dördüncü seviye olduk. Dördüncü seviye bu. dokuz dakika mı? Tamam. Ama çok ya. Geçirelim. Hadi verelim üçü. Çok ya. Bu gerekiyor. Evet. Beşinci seviye olacağız şimdi. Belediye binası altı seviye mi olmalı? Hmm, tamam. Ödül basalım. on tane verdi. Evet. Ödülleri görelim. Hayır. Alamıyoruz on taşı. Saldırıya geçelim ya. Evet arkadaşlarım. Saldırıya geçtik.
Hmm, kırmızı. Kırmızı koyamayız. Koyalım bunları. Koy koy koy. Evet, koyduk. Kazanacağız. Evet. Clash of Clans videolarının devamı gelmesi için yirmi like. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenlere hepinize teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Geldim. Buraya kadar izleyenlere herkese teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Ve evet. Belediye binasını üç yapacağım. Yükseltmeyi olmuyormuş. He, bir tane bomba almalıyım. Bir tane kule, yirmi beş tane de neydi o? Tit. Birinci bombayı alalım. Evet. Koyalım buraya. Sonra ise belediye binası. Belediye binası yok. Kule. Kule. Kuleyi alalım. Evet dostlarım. Kuleyi de aldık. Almıştık. Şimdi de çitleri alacağız. Ve o taraflardan da yapalım biraz. Ve soldan. Sağdan ya. Soldan yok, sağdan. Evet, sonra ne alalım acaba? Öyle alalım. Videomuzun altıncı dakikası oldu. Biraz konuşmayacağım. Sonra yine devam edeceğim.
Ya da ya, yok ya, konuşayım. Konuşmadan videonun tadı çıkmıyor ya. Konuşmadan video güzel olmuyor. Bu videolar nasıl? Bir yorumlara yazabilir misiniz? Bu yorumlar, bu video video yakşı mı? İyi mi yapıyorum? Söyleseniz sevinirim. Birinci ben bu videonu çekiyorum. Sonra montajlıyorum. Sonra sesi yüklüyorum. Öyle yapıyorum. Siz anlamıştınız. Anlamıştınız. Anlaşılıyor. E, video çektiğim ve e, sesi sonra yaptığım anlaşılıyor buradan. Ben e, CapCut uygulamasını kullanıyorum bunu yaparken. Evet. Maske gidecek ya. Böyle devam etsin. Evet. Arkadaşlar isterseniz buralara atlayabilirsiniz. Evet. Videomuzun sekizinci dakikası. sekizinci dakikası oldu arkadaşlar. Evet. Evet. Ve kazanıyoruz. Tabii ki kazandık. Az kaldı. Bu kule geç yıkılacak ya. Çok geç yıkılacak. Evet. Videomuzun dokuzuncu dakikası oluyor. Evet. Evet. Az kaldı bitiyor. Vur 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 vur. Allah Allah, bitmek bilmiyor ya. Yes. Az kaldı.
Ve bitiyor. Bitiyor ve bir kuş aldık arkadaşlar. Bir tane. Bir tane kuş aldık. Yani bir yıldız. Evet. Ve bu savaş da bitti. Evet. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Devamı için on like. Hayır ya, üç like ya. üç like. on dakika olsun bitiriyorum. Evet. Bay bay.